İzledik ve altını tekrar çizelim. Yardımlar için gerekli koordinasyon çok önemli, çok elzem ve afet bölgesinde şüphesiz hayatta kalanların battaniyeden ısıtıcıya, kuru gıdadan bebek bezine kadar birçok ürüne ihtiyacı var. Peki en acil malzemeler neler? Yanıtını verelim hemen.
Son deprem oluyor.
Efendim siz ne getirdiniz?
Soba getiriyoruz, elektriksiz.
Bebek maması, çocuk giysisi, bebek malzemesi.
Denizden, havadan, karadan tonlarca malzeme felaket bölgesine taşındı.
Yiyecek falan var, çok bol ama çadır yok, hiç yok.
Ama hala birçok hayati malzemeye ihtiyaç var.
Çadır yetersiz. Mesela insanların çoğu arabalarda kalıyor.
En önemli şey tepe lambası. Basit bir plastiğe takılmış power bank ihtiyacı var.
Depremin dördüncü gününde yardım için gelen tırlar yollarda uzun araç kuyrukları oluşturdu.
Sadece yiyecek içecek değil, iş makinelerine de çok fazla ihtiyaç var ve Adana'dan yola çıkan bir tır Adıyaman'a doğru devam ediyor.
Peki deprem bölgesinde neye, hangi malzemelere ihtiyaç var?
Seyyar tuvaletlere de ihtiyacımız var.
Battaniye, su, yorgan.
Makas, kağıt makasından bahsediyoruz. Alçıları vesaireyi kesemiyorlarmış.
Çadır çok eksik. Ben çadır bulamıyorum.
Baz istasyonları sadece Adıyaman merkezde var. Dolayısıyla telefonlar sadece bu noktada çekiyor.
Evet.
İşte vatandaşlar da merkeze geliyorlar telefonla konuşmak için.
Baz istasyonu lazım.
AFAD da ihtiyaç listesi açıkladı. O listede elektrikli ısıtıcı, büyük ya da küçük tüp, odun kömür sobası, jeneratör gibi malzemeler yer aldı.